Tam diferansiyel denklem çözümünde ikinci yol örnek soru 2. Bu videomuzda tam diferansiyel denklem çözümünde ikinci yola bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. E üzeri x çarpı y artı x e üzeri x çarpı y dx artı x e üzeri x artı 2 dy eşittir 0, y 0 eşittir eksi 1 başlangıç değer problemini çözünüz. Sorunun bize veriliş şekline baktığımızda m dx n dy formatında verilmiş. Açık bir şekilde bizi tam diferansiyel kullanma noktasında teşvik ediyor. M, N. Bakalım diferansiyel denklem tam mı? M'nin y'ye göre kısmi türevini alıyoruz. Burada e üzeri x çarpı y'nin y'ye göre kısmi türevini alırsak y'nin türevi 1 eder ex. Buradaki x e üzeri x y'nin y'ye göre kısmi türevini alırsak y'nin türevi 1 edeceği için x e üzeri x. N'nin x'e göre kısmi türevini alalım. Buradaki x e üzeri x çarpımın türevidir. Birincinin türevi 1 çarpı e üzeri x olduğu gibi yazdık. Artı birinciyi olduğu gibi yazdık. E üzeri x'in türevini alıyoruz. Şimdi e üzeri x olduğu gibi yazıp çarpı üssünün türevi diyoruz. Artı 2'nin türevi ise 0'dır. Buradan da e üzeri x artı x e üzeri x geldi. Bakıyoruz ikisinin sonuçları aynı. M'ye eşit nx. Dolayısıyla diferansiyel tam diferansiyel. Birinci adımı böylece geçtik. İkinci adım, ister buranın ister buranın integralini alacağız. Hangisini alırsak alalım bize diferansiyel denklemin çözümünü verecek. Geçen seferkinde ilk örnekte x'li kısmınkini almıştık. Bu sefer y'li kısmını alalım. Bununkini alalım. Bunun integrali bize diferansiyelin çözümünü verecek. Diferansiyel denklemin çözümüne de büyük fxy diyelim. Bunun integraline eşit. X e üzeri x artı 2 dy. Bunun integralini alıyoruz. Bu bize diferansiyel denklemin çözümüne verecek bakalım. Y'ye göre alırsak bunun içinde hiç y'li bir şey yok. Yanına bir tane y gelir. X e üzeri x y artı, burada da hiç y'li bir şey yok. Yanına y gelir. 2y artı y'ye göre integral aldığımızda buraya hx fonksiyonu ekliyoruz. X'e göre aldığımızda hy eklemiştik. Bu biraz kötü oldu. Şunu bir düzeltelim. Hx. Ardından şunu biliyoruz. Bunun x'e göre kısmi türevi bize burayı verecek. F'in x'e göre kısmi türevi m'yi verecek bize. Alalım bunun x'e göre kısmi türevini.
Şuranın x'e göre kısmi türevi çarpımın türevini uygulamamız lazım. X'in türevi 1. 1 çarpı e üzeri x y artı x olduğu gibi yazıyoruz. E üzeri x y'nin türevi ise e üzeri x olduğu gibi yaz, çarpı üstünün türevi 1 edecek. Yani e üzeri x y olur orası da. Buranın x'e göre kısmi türevi 0. Hx'in x'e göre kısmi türevi h türevi x. Eşit. Bunun bilgisayarın şarjı bitecek. Neyse. H türevi x eşittir. Neresiydi? M. E üzeri x y artı x e üzeri x y olacak. Karşılıklı aynı olanlar birbirini götürenleri götürelim. Burası gitti. Burası ile burası gitti. H türev x kaldı sadece. H türev x eşittir 0 kaldı. Her iki tarafın integralini alıyoruz. Değişen bir şey yok. Her iki tarafın x'e göre integralini alıyoruz. Buranın integrali türevle integral birbirini götürdü ve hx verdi bize. Sıfırın integrali 0x artı c olur. Yani hx sadece c'ye eşit. Bunu götürüp burada yerine koyduğumuz zaman diferansiyel denklemin çözümüne ulaşacağız. Yazalım diferansiyel denklemin çözümünü. Fxy eşittir x e üzeri xy artı 2y. Bunu koyduk buraya c. Diferansiyel denklemin çözümü. Veya diferansiyel denklemin çözümü bu x y'li kısmı c'ye eşit demek. Eşittir c. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Şimdi başlangıç koşulumuz vardı. Sorumuz bitmedi. Üçüncü adımda başlangıç koşulu işini yapalım. Y0 eşittir eksi 1. X yerine 0 koyunca y eksi 1 çıkacak. Şunun üzerinden yapalım. X yerine 0 koyunca orası 0 olur. Y yerine eksi 1 koyunca eksi 2 olur orası c. C'nin eksi 2 olduğunu bulduk. Şuradaki çözüm x e üzeri x y artı 2y eşittir eksi 2. Bunun çözümü ise bu eksi 2'nin bu tarafa alınmış hali olacak o. Bunu yazmak istiyorsanız veya diyelim fxy x e üzeri x y artı 2y, bu eksi 2'yi bu tarafa aldık, artı 2. Bu iki başlangıç değeri buraya koyduğumuzda bunun sonucunun 0 çıkması gerekiyor. Onu da koyarsak 0 çıktığını göreceğiz. İkisi de bizim diferansiyelimizin çözümüdür. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.